Geldim.
Vana neredesin? Doğalgaz falan nerede? Vana. Doğalgaz.
Ya hortum diyor. Yatıyordum. Arabanın sesine kalktım. Yani ne oldu diye. Balkondan baktım, çakmak çakıyor. Dışarıdaki koydukları eşyayı. Onu yakamadılar. İçerideki perdeyi. Onu tutuşturdular. Ben aşağı inince de kaçtılar. Taksi şoförü sağ olsun o telefon etmiş. Karakola gitmiş galiba. Onu da, onu da göremedim. Ama ne tarafa gittiler onu da bilmiyorum. Üç aydan beri eve gelmiyorlar. Şu abi bugün eşyayı alacağım Cem adam. Bugün alacağım. Dün alacaktı. Almadı. Bugün de te- telefon etmiş oğluma. Abi eşyayı satacağım. Bu akşam da geldiler yaktılar evi. Evi yaktılar kaçtılar. Ondan sonra bunlar